Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, Yüce Allah Ali İmran Suresi yüz otuz dokuzuncu ayetinde وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ buyuruyor. Üzülmeyin, gevşemeyin. Eğer gerçekten müminseniz üstün olanlar sizlersiniz buyuruyor. Bu ayette dört madde var vurgu yapılan. Birincisi üzülmeyin. Ki niye üzüleceğiz değil mi? Arkamızda Rabbimiz var. Yardımcımız Allah'tır bizim. Önümüzde de yine Rabbimizin rızası var. Rabbimizin cenneti var. Yüce Allah'ın cemali var. Niye üzülelim ki? Allah'la beraber olan, Allah'la beraber yürüyen insanların üzülmesi gereksizdir. İşte Yüce Allah da وَلَا تَحْزَنُوا buyuruyor. Üzülmeyin ama وَلَا تَهِنُوا, gevşemeyin. Yani gayreti, çalışmayı elden bırakmayın. Mümine yakışan odur çünkü. Sonra ve entumul a'laun, üstün olanlar sizlersiniz vurgusu yapılıyor yine bu ayette. Üstün olan demek aziz kardeşlerim, ilimde, irfanda, ahlakta, tıpta, mühendislikte, her şeyde üstün olanlar bizler olmalıyız. Çünkü mümine yakışanlar bunlardır. En iyi doktorlar bizden çıkmalı eğer gerçek müminlersek. En iyi kimyagerler, en iyi matematikçiler, en iyi fizikçiler bizden çıkmalı. Dünyaya Müslümanlar, müminler yön vermeli. Dünyaya Müslümanın adaleti, Müslümanın ahlakı şekil vermeli ve şekillendirmeli. Çünkü Rabbimiz müminler üstündür buyuruyor. Eğer üstünsek müminiz demektir. Şöyle de diyebiliriz, eğer müminsek üstün olmak mecburiyetindeyiz demektir. Bu ayeti daha iyi anlayabilmemiz için Maide suresi yüz beşinci ayete de bakmamız gerekir. Orada da Yüce Allah Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum la yadurrukum men dalle izehtedeytum buyuruyor. Ey müminler!
Hani biraz önceki ayette üstün olanlar demişti ya Rabbimiz müminlere. Şimdi de yine müminlere hitap ederek ey müminler, aleykum enfusekum. Siz diyor kendinize bakın. Siz kendinize çeki düzen verin. Siz kendinizi iyileştirin. Gayreti elden bırakmayın. Çalışmayı, azmi terk etmeyin. La yadurrukum men dalle izehtedeytum. Eğer siz hidayet üzereseniz, hidayet üzere olmak demek İslam'ın değerlerine, İslam'ın ahlak sistemine, İslam'ın öğretilerine, İslam'ın bizden istediklerine sıkı sıkı sarıldığımız anlamındadır hidayet üzere olmak. Eğer diyor Rabbimiz siz dosdoğru yoldaysanız, siz İslam'ı en güzel şekilde yaşayıp tatbik ediyorsanız hiç korkmayın buyuruyor. La yadurrukum men dalle. Size diyor şaşıranların, sapıtanların, sapıkların, kötülerin hiçbir zararı dokunmaz demektir. La yadurrukum men dalle. Ancak şartı ne? Rabbimizin İzehtedeytum. Siz hidayet üzere olursanız, siz dosdoğru yolda olursanız, siz İslam'ı sever ve İslam'ı hayatınızda uygularsanız hiç korkmayın diyor. Değerli kardeşlerim, hani batıdan esen rüzgarlar, kültür erozyonu, ahlak erozyonu mahvediyor değil mi İslam ülkelerini? Etkileniyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz etkileniyor. İnsanlarımız, gençlerimiz savrulabiliyor. İşte Rabbimiz eğer diyor siz hidayet üzereyseniz, siz İslam'ı yaşıyorsanız korkmayın diyor, rüzgar nereden eserse essin size bir zararı dokunmaz. Bize düşen nedir? Bize düşen İslam'ın, Kur'an'ın, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bizden istediği gibi hayat sürmek olmalıdır. Bakınız bir kıssa anlatayım bu olayı, bu ayetleri iyi anlatan bir kıssa. Adamın birisi devesine yükünü yüklemiş, yola revan olmuş. Bir su kenarında istirahat etmiş. Orada da üstü başı perişan birisi oturuyormuş. Yolcuya sormuş o oturan, yükün nedir diye, çuvallarda ne var? Demiş ki, birisinde buğday, diğerinde kum var. O üstü başı perişan olan yine sormuş, kumu ne yapacaksın? Yolcu demiş ki, yük ağmasın diye bir çuvala kum doldurdum ki buğdayla beraber olsunlar diye. Onun için kumu da öyle taşıyorum demiş.
Bu perişan adam demiş ki, öyle yapacağına, devene eziyet edeceğine o bir çuval buğdayı ikiye bölseydin de öyle yükleseydin daha iyi olmaz mı deyince yolcu şaşırmış. Ben bunu niye düşünemedim daha önceden diyerek kendine hayıflanmış. Sonra dönüp bu üstü başı perişan olan adama demiş ki, ya sen çok akıllı birine benziyorsun. Sen bu akılla büyük zenginlerden olmalısın. Senin hanların, hamamların, sarayların vardır herhalde diye sormuş. Bu üstü başı perişan olan demiş ki, ne gezer demiş. Görüyorsun işte, bir dilim ekmeğe muhtacım. Perişan haldeyim. Yolcu bir düşünmüş. Senin fikrin güzel ama ben yine de bildiğimi yapacağım demiş. Çünkü senin aklın faydalı olsaydı önce sana faydası olurdu diyerek de niye böyle fikrinde ısrar ettiğini haber vermiş. Aziz kardeşlerim, bu olay bize şunu anlatıyor. Allahü Teala'nın buyuruyordu ya, İslam'a sıkı sarılın. Müminlerseniz üstün olan sizlersiniz. Ki demiştik, müminiz, öyleyse dünyaya bizler yön vermeliyiz. İlimde, tıpta, ahlakta, erdemde, her türlü güzellikte müminler ilkte olmalı. En yükseklerde olmalı. Çünkü mümine yakışan budur. Ayetten almamız gereken ders de budur. İşte yolcu diyor ki o üstü başı perişan olana, aklın eğer senin fayda verseydi önce sana verirdi. Şimdi Avrupalı bize demez mi bütün İslam alemine bakarak, eğer sizin dininiz mükemmelse, sizin dininiz gerçek din ise, sizin dininizin öğretileri gerçekten doğru ise bu doğruların, bu mükemmelliğin önce size faydası olması gerekirdi değil mi diye düşünmezler mi? Demezler mi? Ki mutlaka düşünüyorlardır. Öyleyse onlara böyle düşündürtmemek lazım. İlme, irfana, ahlaka, güzelliklere sıkı sıkı sarılmak lazım. Hollandalı bir siyasetçi var. Bir aralar meşhurdu. İslam'a, Müslümanlara ve Kur'an'a kin kusuyordu. Kur'an'a zehir diyordu. Bu siyasetçi Hollandalı insanları uyarmak istemiş. Bir kitap yazıp İslam'ın ne kadar tehlikeli, kötü, çağ dışı, yanlış bir din olduğunu, dolayısıyla Hollandalı insanların İslam'dan ve Müslümanlardan uzak durmaları gerektiğini güya kendi kalemiyle, kendi kitabıyla insanlara anlatmak istemiş. Başlamış yazmaya kitabını. Tabii yazarken İslam'ı da araştırmış. Çünkü İslam'dan referanslar almalı. Bakın Kur'an şöyle diyor, bakın İslam peygamberi böyledir diyerek kendi fikriyatınca İslam'ı kötülerken yine İslam'ı kullanmak istemiş. Ancak gün geçtikçe, okudukça, araştırdıkça İslam'ın hiç de aklında yer aldığı gibi kötü bir din olmadığını görmüş. Gün be gün fikri değişmiş ve sonunda hala bu siyasetçi sağ, Müslüman olmuş. Mikrofonlardan affedersiniz İslam'a kin kusan adam tabii ki ön yargıyla, tabii ki cehaletle bunları yaparken araştırınca Müslüman olmuş. İşte aziz kardeşlerim, bizler de okumalıyız, bizler de anlamalıyız, Rabbimizi tanımalıyız, onu sevmeli ve ona en güzel şekilde kul olmanın yollarını aramalıyız. Tabii ki insan kimi sever? Tanıdığını sever. Allah'ı ve Resulünü sevebilmenin yolu da onları iyi tanımaktan geçer. Ashabı iyi tanımalı, onlar gibi Allah'a ve Resulüne bağlanmalıyız. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunu yol edinmeli, onun gibi Hakk'a kul olmanın yollarını aramalı ve derdinde olmalıyız. Rabbimiz bizi hakkı hak bilip hakka tabi olanlardan eylesin. Yüce Allah bizleri batılı batıl bilip batıldan uzak duranlardan eylesin. Rabbimiz bizi imanı en güzel temsil eden, iyi olmak için, kaliteli olmak için her gün gayret sarf eden kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.